Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in İnStyle dergi çekimlerinden muhteşem pozlar vererek esrarengiz görüntüleri gelmiş oldu. Hande Erçel'den gelen mükemmel kareleri sizler için paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntülerimiz yine gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Hande Erçel'in birbirinden muhteşem kareleri, göz kamaştırıcı görüntüleri herkes tarafından çok beğenilmekte. Ve sizler için daha güzel görüntüler de gelecek ki severek izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Hande Erçel'in dergi çekimlerinden muhteşem görüntüleri gelmiş olacak ki sizler için paylaşacağız.